Arkadaş, evet merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuza hoş geldiniz. Nerede lan? Benim üç milyonluk arabamı çalacak. Adı ne? Sigma. Bu ne isim lan? Nerede o, o isimli olan? Ah burada Sigma. Lan oğlum ben bunu öldürsem çok güzel olur çünkü arabası. <laughs> What? iki yüz elli yedi yüz ellilik. What? Çalıyorum. O benim garajımda. <laughs> Arkadaşlar çok kolay. Çaldım Sigma.
Wangler X.
<laughs> Ha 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 lan. Ödüm koptu, dedim çalamadım. Kilitledim. Ne oldu lan? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu lan size? Hemen bütün araba paramı alayım atayım. O makları yine çalayım ya. <laughs> Ya ya çalmayayım. Şu külüstür olanları satayım mı? Sat. Bunlar boş. Bize daha fazla lazım. İkinci videosunu istiyorsanız abone ve like atmayı unutmayın. Yapın, basın. Video durdurun. Arabamı çalıyor. Oh! Ne oldu lan? Ağlama ağlama.
Hindaroku.
Oh. Oh be. Oğlum, seni döverim ha. Lütfen bana yardım et. Arkadaşlar şimdi İngilizce konuşacağım. Anlayacak mı? No. No. Ben İngilizce konuşacağım. No.
Froda G T.
four G T. four G T. <laughs> Bana lütfen araba ver diyor. Hayatta mı? Arkadaşlar altmış beş bin, yedi buçuk bin. <gasps> O iki buçuk milyarlık araba. Senin senden alacağım lan. Göreceksin lan. Sigma boy. Sigma boy. Oha lan. Bunun parasını. <laughs> Ondan çaldım ya. <laughs> Delirdi. Arkadaşlar benim rebirth atmam için bir tane arabam lazım. Ama rebirth atmasam daha güzel ya. Bir şey olmaz, rebirth atmasam güzel. Lan oğlum, sana iki saattir çık diyorum lan. Lan sen oraya geç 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 lan. Geç lan. Ali.
Lütfen bana yardım et. Zıplayayım arkadaşlar. Aa! Ne akıllısınız ya. Sana ne oluyor Oli? Oli'nin dükkanı nerede? Alperen kilitledi Oli. <laughs> Arkadaşlar bir tane motoru tek var.
Wangler X.
Warren X. Warren X nerede? iki yüz elli. Tik, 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 tik. Benim arabam dik. Bunlar ikisi kavga etsin. Zaten birazdan güzel Miti gelecek. Mitik'i ben, ben alacağım. Hiç kimse alamaz. Ben oğlum lütfen bana yardım et. Ben Ali. Tamam. Lan. E al. De al. Yardım ediyoruz bir şey değil. Mami. Yardım ediyoruz bir de bir şey. Lan ben sana bir şey vereyim sen de. Hmm. Ben de verdim. iki nokta beş milyon açayım. En güzel arabaları böyle kurayım. doksan bin boş. İndekse bakayım. Arkadaşlar indeksi biliyor musunuz diyorum. Hemen durdurun ve yazın. üç, iki, bir, sıfır.
Neo S.
Arkadaşlar bir tane oyun var. Brainrot çalma oyunu. Onu bilenler orada indeksler var. Aynısını ben de araba oyunusunu oynuyorum. Bakın. Aşmitilerden bir tanesi bende var. Hangisi aşılardan birisi bende var? Aşı galiba. Dur adına bakayım. Stardaluf S F. Stardaluf L F arkadaşlar. Stardaluf L F. Aa, burada belki Star'da en yukarıdaki miti. Stardaluf S F. Doğru mu? O ne lan? Sesleri duyuyor musun? Arkadaşlar susun. Arabayı çalacağım ve kendi yerime götürüp çal satacağım. Lan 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 kaç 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 kaç. Hayır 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 hayır. Hayır.
Coprantur Bra.
Oy, oy. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Oy. Ha, motor seni döveceğim. Allah Allah. Motorun yüzünden arabamı çarptım. Arkadaşlar kalbim, kalbim gıp gıp diyor. beş, dört, üç, iki, sıfır.
Lexon. E. Z. Coprantur Braro.
Uy!
Stradalux, Stra, Stradalux, Lux, Stradalux, S, Stradalux, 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 S, Stradalux, S, Str, Stradalux, S, Stradalux, Stradalux, S, F, Stradalux, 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 S, F.
Arkadaşlar bir tane arabayı bir dakika. Aa! otuz milyarım yok be. Arkadaşlar bir şey olmaz. Benim. Aa, aynı araba üç milyon. O da üç milyarlık. Sigma, Sigma orada. <laughs>
Docat Viano.
Ah be, tam kaçacaktım. <laughs> Tam kaçacaktım be. <laughs> Ve şimdi arkadaşlar diğer oyuna geçelim. Sürpriz olsun ve diğer oyuna geçelim. Evet arkadaşlar, diğer oyunumuza geçtik. Bu sesi varsa sesini biraz indireyim çok. Nerede bunun sesi ya? Unuttum. Hı, tamam. Labubulardan eskiden oynamıştım arkadaşlar. yüz bin, yüz bin, yüz bin, yüz bin. yüz bin. Arkadaşlar değildi. yüz bin kaç. Barış'ın orayı kaç. Arkadaşlar ikisine de kaçırdık. Ama gene de on beş bin lira aldık. Bir tane de on beş bin. Güzel. Labubularımız çok güzel. Aa, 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 aa. <laughs> Şöyle arkadaşlar. Da, a, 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 a. A, a. A, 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 a. A, A A A A A. A. A A A A. A. A A A A A A. A. A A A A A. A. A A A A A A. Arkadaşlar iki dakika bekleyin. Ve sor. Soruyor bu. Yeah. İnşallah büyük şey. Sor geldi. Arkadaşlar iki dakika. İki dakika çocuklar. Hayır. Arkadaşlar iki dakika bekleyin. Evet arkadaşlar iki dakika gittim diğer geldim. Sonuncusunu like ve aboneye basın. Basın. Bu abone ve like olanlar için. Bastım. Bakalım like ve abone olmuşsunuz. İşte bu be. Helal arkadaşlar be. En güzellerden çıktı. İşte bu. Bu saniyede elli sekiz veriyor. Bu saniyede yirmi T L. Ama bu arkadaşlar yüz bin de kaçırdık ya. Bana neler oluyor. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuza geçtik ve bitirdik. Ve abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bye bye.